Muhteşem bir kainatta yaşıyoruz. Zerreler, atomlar, virüsler ve bakterilerden galaksilere kadar uzanan muazzam bir sistemdeyiz. Sanki büyük bir boşluğun içinde yuvarlanıp gidiyor gibi hissediyoruz. Oysa kuantum teorisine göre boş olarak görülen bir alan aslında bir olaylar bölgesidir. Peki boşluk dediğimiz şey aslında esir maddesi olabilir mi? Madem kainattaki boşluk hiçlikten farklı bir şeydir, öyleyse keşfedilmeyi bekleyen bir şey olmalı. Uzayın bazı sırları gelişen teknolojik aletlerle anlaşılmaya başlandı. Heisenberg'in belirsizlik ilkesi mutlak sıfır seviyesinde enerjinin var olabileceğini öngörür. Richard Feynman ve John Wheeler bir elektrik ampulündeki boşluğu inceler ve buradaki enerjinin gezegenimizdeki bütün okyanusları kaynatma ve buharlaştırma gücüne sahip olduğunu hesaplar. Kuantum boşluğuyla genel izafiyet arasındaki ilişki de Paul Davies ve Stephen Fulling tarafından yapılan bir çalışmada gösterilir. Kuantum fiziğiyle birlikte sadece madde ve parçacık anlayışı değil, boşluk anlayışı da değişti. Esir bütün uzayı, mekanı ve boşluğu doldurur. Bütün nesnelerin atomları arasındaki boşluklara nüfuz eder. Bütün gök cisimleri esir denizinde yüzer. Esirin latif, güzel bir yapısı vardır. Tamam da esirin varlığını nasıl anlarız? Bunun için onlarca deney yapıldı. Bunlardan ilki 1887 yılında Albert Abraham Michelson ve Edward Williams Morley tarafından gerçekleştirildi. Bu deney esir maddesini ispatlamak için tasarlandı. Michelson ve Morley esir ortamında hareket eden bir nesnenin onu dalgalandıracağını düşündüler. Deneylerinde dünyanın güneş etrafındaki eliptik hareketinden faydalandılar. Dünya esir içinde hareket ediyor olmalı ve esirde dalgalanmalar meydana getirmeliydi. Dünyanın hareketi yönünde gönderilen ışığın hızının azalması bekleniyordu. Deney interferometre yani girişim ölçer kullanılarak yapıldı. Işık kaynağından çıkan ışınlar 45 derecelik açıyla duran özel bir ayna tarafından ikiye kırıldı. İki ışından biri dünyanın hareketi doğrultusunda, diğeri ise bu doğrultuya dik açı yaparak ilerledi. Esirin varlığının ispatlanması için iki ışın arasında hız farkı olmalıydı.
Ancak araştırmacılar deney sonuçlarında günlük veya yıllık bir fark bulamadı. Tespit edilen verilere göre esire ihtiyaç olmadığı ileri sürüldü. Yani ışığın hızına etki edecek bir maddeden söz edilemeyeceği ve ışığın izotropik yani bütün eksenler boyunca aynı özelliklere sahip olduğu iddia edildi. Ancak gözden kaçan bir gerçek vardı. Esir de dünya ile birlikte hareket halindeydi. Bu da hız farkının olmaması demekti. En iyi sonucun alındığı deney 1991 yılında De Witte tarafından Brüksel'de yapıldı. Atom saatleri yardımıyla yapılan deneyde kuzeyden güneye uzanan 1,5 kilometrelik bir kablo kullanıldı. 178 gün boyunca gözlem yapıldı. Kablonun kırılma indisi 1,5 idi ve deney sırasında kabloda tespit edilen zaman farkı yaklaşık artı 15 nanosaniye ile eksi 15 nanosaniye arasında değişiyordu. Nikola Tesla'ya göre insan esir maddesinden istifade ederek istediği maddeyi esire dönüştürebilir ve daimi bir enerji üretebilir. Mevsimlere müdahale edebilir ve uzayda daha rahat seyahat edebilir. Esir maddesi laboratuvar ortamında incelenebilecek bir yoğunlukta elde edilebilirse ucuz ve bol enerji üretiminde kullanılabilir. Esirin tıp ve tarım gibi alanlarda birçok gelişmeye de vesile olacağı tahmin ediliyor. Maddenin temel unsuru olarak esir, yakın gelecekte muhtemelen kendinden çok bahsedilen bir konu olacak. Ne güneş aya kavuşabilir, ne gece gündüzün önüne geçebilir. O, gök cisimlerinden her biri birer yörüngede akar durur. Cenab-ı Hakk'ın arşı su hükmünde olan şu esir maddesi üzerindeymiş. Esir maddesi yaratıldıktan sonra saniyenin ilk icatlarının tecellisine merkez olmuştur. Yani esiri halk ettikten sonra zerrelere ve atomlara kalbetmiştir. Her şey bir damlayla başlar. O damla sızıntılar yol alır, büyür, yollar bulur ve insanlığa nice faydalı çağlayanlara dönüşür. Evet, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olun ve beğenin. Değerli yorumlarınızı bekliyorum.